Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarife geldim. Resmen ağızda eriyen bir kek yapacağız. Bu şekilde malzemelerimi hazırladım. üç adet yumurtam var. Böyle öbür kekler gibi beş altı yumurtaya gerek olmayacak. Bir borcam dolusu çıkacak. Öncelikle üç tane yumurtamı kabıma dök alıyorum. Ardından e, şekerini ilave ediyorum. bir su bardağı şekerim var. Onu da bu şekilde ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Köpük köpük olacak şekilde e, harcımı karıştırmaya başlıyorum mikserle. Bu şekilde rengi beyaza döndü. Bir su bardağı sütümü yavaşça ekliyorum. Burada mikserimin ayarını da böyle e, bir tık e, yavaşlattım. Ondan sonra bir çay bardağı sıvı yağım var. Diyorum ya, ekonomi keki olacak gerçekten. Malzemesi bildiğiniz kek malzemesi ama bir cam borcam dolusu çıkacak. Bu şekilde güzelce e, harcımı karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra e, mikserimi bir kenara alıyorum. Unumu iki buçuk su bardağı un kullandım ben bu tarifte. Bir paket vanilyamı, bir pakette kabartma tozumu ekliyorum. Bu şekilde eleyerek unu koyuyorum. üç yemek kaşığı kakaomu da ekliyorum. Kek harcıma eliyorum. Unu, kakaoyu, vanilyayı ve kabartma tozunu. Eledikten sonra köpüğü çıkmasın diye bu şekilde kenardan kenardan yavaş yavaş karıştırıyorum kek harcımı. Bu kek harcı böyle biraz cıvık olacak. Diğer kek e, harçları gibi olmayacak. Bu şekilde borcamım var. Borcamımın altını yağladım. Bardaklarımı yerleştirdim. Fırına gönderdim. Bu araları çekmeyi unutmuşum. yüz seksen derece fırında pişti. Bu şekilde hazır. Gerçekten efsane olacak. Bir paket çikolata sosunu ekliyorum. Eşit bir şekilde dağıttıktan sonra en son görünümü bu şekilde. Bakın kek gerçekten brownie gibi oldu. İçerisindeki çikolata sosu biraz kendini toparladı. Kekim yumuş yumuş. İçerisinde göstereceğim size bu şekilde ağızda eriyen bir kek. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.